Sen de bari.
Türkiye, gökyüzünün en etkileyici olaylarından birine şahit oldu. Birçok ilde vatandaşlar Perseid meteor yağmurunu izlemek için toplandı. Dün gece halk arasında yıldız kayması olarak bilinen ve yılda 8 kez gerçekleşen meteor yağmuru vardı. Özellikle gökyüzü tutkunları bu fırsatı kaçırmadı. Birçok ilde vatandaşlar eşsiz doğa olayını izlemek için bir araya geldi. Kimisi telefon, kimisi de teleskoplardan Perseid meteor yağmurunu izledi.
Evet, iniyor.
Erzurum'da da kalabalık bir grup, Atatürk Üniversitesi yerleşkesinin Ata 50 teleskopunun da kurulu olduğu alanda toplandı. Hem öğrenciler hem de aileler yoğun ilgi gösterdi etkinliğe.
Asteroid kuşağını merak ettiğim için geldim. Buradaki kayan yıldızları ya da asteroidleri izlemek için geldim. Çok, çok heyecanlıyım. Az önce de teleskoptan baktım zaten. Herhalde Satürn'ü gördüm büyük ihtimal. Çok güzeldi.
Meteor yağmurunu gözlemlemek için geldim. Çok heyecanlıyım. Daha önce yıldızları gözlemlemiştim ama böylesini ilk defa görüyorum. Bence çok güzel bir etkinlik.